Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Bugün yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz isim tamlamaları, diğer adıyla ad tamlamaları. Değerli arkadaşlar, isim tamlamaları kelime grubu konusunun bir parçası, en önemli, en çok kullanılanlarından birisidir. Birden fazla unsurun bir araya gelerek bir varlığı veya bir durumu karşılaması durumuna biz kelime grubu veya söz öbeği diyoruz. Bu söz öbeklerinden, kelime gruplarından veya e, takımlardan, e, söz takımlarından birisi de e, isim tamlamalarıdır. Sevgili arkadaşlar, isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan kelime gruplarıdır. Yani aralarında anlamca ilgi bulunan iki ismin oluşturduğu söz grubudur. İşte biz bugün bu söz grubunu e, göreceğiz. Arkadaşlar, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için de çok teşekkür ederim. Ee, henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve diğer dil bilgisi konuları, yazılı konuları ve ders konularımızla ilgili de yukarıdan kartları tıklayarak veya oynatma listelerini tıklayarak e, kanalımızdan bu videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, dedik ki isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan bir söz grubudur. E, ad takımıdır. E, bu ad takımı iki unsurdan e, oluşmaktadır. Bunlardan birisi tamlayan, diğeri tamlanan unsurdur. Arkadaşlar, tamlayan unsur başta, tamlanan unsur ise sonda bulunur. Arkadaşlar, e, tamlayan e, unsuru eğer ilgi hali eki alırsa biz bu isim tamlamalarına belirtili isim tamlaması diyoruz. Eğer tamlayan unsuru ilgi eki almazsa o zaman belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Ve genellikle tamlanan unsur iyelik eki alır. Yani ikinci unsur hemen her zaman iyelik eki alır. Takısız isim tamlamalarında e, her iki unsurun e, ek almadığını görürüz. Fakat e, diğer e, tamlama çeşitlerinde, isim tamlamalarının çeşitlerinde e, tamlanan unsurun sürekli iyelik eki aldığını ifade edebiliriz. Arkadaşlar, e, tamlayan dedik ki ek alır. Eğer ek alırsa belirtili isim tamlaması olur. E, tamlayan eklerine ilgi eki adı da verilir ve ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklinde e, karşımıza çıkar. E, birinci e, Kişi e, ekleriyle e, çekimlendiği e, zaman ise e, ım, im e, ilgi eki olarak e, ne yapar? Karşımıza çıkar. Mesela benim kalemim dediğim zaman ben kelimesi ım, im e, tamlayan ekini alır. Onun dışındaki e, tamlayan ekleri ise ın, in, un, ün şeklinde veya e, iki e, ünlü arasına geldiği zaman ne sesi türeyerek nın, nin, nun, nün şeklinde e, karşımıza çıkar arkadaşlar. E, bundan dolayı e, ilgi eklerimiz e, birinci zamir, e, zamirle geldiği zaman birinci kişi zamiriyle im, onun dışındakilerde ise ın, in, un, ün şeklinde e, karşımıza çıkmaktadır. Sevgili arkadaşlar, e, tamlanan ekleri ise iyelik ekleridir. Bunlar da ı, i, u, ü, s, si, su, sü, yardımcı ses türemesi vardır burada. S, si, su, sü derken e, ve M, ne, mız, miz, nız, niz, ları, leri ekleridir arkadaşlar. Bu ekler de iyelik ekleridir ve bu iyelik ekleri tamlanana eklenerek e, tamlanan e, da beraber, tamlananla beraber e, isim e, tamlamasında görev alırlar. Ve arkadaşlar isim tamlamalarında kim ve ne soruları da kullanılır. Örneği ise zincirleme isim tamlaması da tamlayanı ya da tamlananı isim tamlamalarından oluşan e, isim tamlamalarına verilen isimdir. Yani e, ya tamlayan bir isim tamlamasıdır, e, tamlanana bağlanıyor ya da tamlanan bir isim tamlamasıdır, tamlayanla bir araya geliyor veya her iki öğede de e, isim tamlaması e, içeriyorsa, yani birden fazla isim tamlaması iç içe bulunuyorsa buna biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar zincirleme isim tamlaması için en az üç tane ismin e, kullanılması şartı vardır. Örnek verelim. Yün çorabın desenleri. Bakın yün çorabın desenleri derken üç tane en az isim var. Yün çorap, ın, in e, ilgi eki alarak desenleri e, iyelik eki almış bir isimle ne yapmış? Bağlanmış ve bir e, kelime grubu oluşturmuş. Cam kavanozun plastik kapağı derken bakın cam kavanoz bir kelime grubu, un ilgi eki alarak plastin, plastik kapağı e, tamlamasıyla ne yapılmış? Bir tamlama oluşturmuş. Dolayısıyla burada birden fazla isim tamlaması e, bir araya gelerek bir zincirleme isim tamlaması oluşturmuş. Gene tiyatro izleyicisinin beğenisi dediğimiz zaman tiyatro izleyicisi bir isim tamlaması, nın nin eki alarak beğeni, beğenisi e, tamlayanına, tamlananına ne yapılmış arkadaşlar? Bağlanmış. O zaman tiyatro izleyicisinin beğenisi nedir? Bir zincirleme isim tamlamasıdır. Gene dayımın çiçekçi dükkanı derken dayımın çiçekçi dükkanı arkadaşlar zincirleme bir isim e, tamlamasıdır. Çiçekçi dükkanı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Dayımın tamlayanı gelerek bir e, zincirleme isim tamlaması oluşturduğunu görüyoruz. Gene dayımın çiçekçi dükkanının işçileri derken arkadaşlar burada iki tane tamla, e, tam e, iki tane isim tamlaması bir araya gelerek bakın ne yapmış? Bir zincirleme isim tamlaması e, oluşturmuş. Bakın dayımın çiçekçi dükkanı, dikkat edin. Dayımın çiçekçi dükkanının işçileri ayrı bir tamlama olarak e, bir zincirleme isim tamlaması e, oluşturmuş. Evet. Şimdi bir e, örnekle ben e, ezberimden söyleyeyim. Mesela e, Uludağ Üniversitesi'nin e, Ziraat Fakültesi'nin Tarla Bitkileri Bölümü dediğim zaman bakın arkadaşlar ne kadar uzun bir zincirleme isim tamlaması yapmış oldum. Evet. Ee, devam edelim. Yeni projenin olumsuz yönleri arkadaşlar. Burada tamlama e, uzun fakat bu bir zincirleme isim tamlaması değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü yeni proje bir sıfat tamlamasıdır. Bir sıfat tamlaması nın nin eki alarak olumsuz yönler sıfat tamlamasına iyelik ekiyle ne yapmış? Bağlanmış. Dolayısıyla burada e, bu tamlama bizi şaşırtmamalı arkadaşlar. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Hem tamlayan hem de tamlanan ne yapmış? E, birer sıfat almış. Ondan dolayı burada bir zincirleme isim tamlaması yok. Buna şaşırmayalım. Gene arkadaşlar Erhan Akın'ın defteri e, dediğimiz e, zaman burada da gene bir belirtili isim tamlaması var. Birden fazla ismin olması arkadaşlar ne yapmaz? E, bunu bir zincirleme isim tamlaması oluşturmaz. Ondan dolayı Erhan Akın bir e, isim grubudur. In, in eki almış, birleşik isim grubu e, ın, in eki almış ve defter e, tamlayanına iyelik ekiyle bağlanmış. Defteri derken oradaki i nedir? İyelik ekidir. Dolayısıyla bu da bir belirtili isim tamlamasıdır. E, birden fazla isim olması burada da bizi şaşırtmamalıdır. Sevgili arkadaşlar, tamlamalarda e, araya kelime girebilir ama hangi tamlamalarda girer? Belirtili isim tamlamalarında araya arkadaşlar kelime girebilir. Biraz önce belirtili isim tamlamalarını anlatırken söylemiştim. Belirtili isim tamlamalarında e, tamlanan da tamlayan da e, sıfat Alabilir, e, araya da girebilir veya e, hem tamlayan hem de tamlanan e, ne yapabilir? E, sıfat e, alabilir. Bunlara biz karma tamlamada e, diyoruz. Bunu da e, belirtili isim tamlamasını anlatırken ifade etmiştim. Burada tekrar etmiş olalım. İşte arkadaşlar, eğer araya bir sözcük girerse e, isim tamlamasında, özellikle belirtili isim tamlamasında e, böyle tamlamalara biz karma tamlama diyoruz. Mesela bir köylünün acıklı türküleri derken aslında orada tamlamamız nedir? Köylünün türküleridir. Fakat hem tamlayan hem de tamlanan ne yapmış? Bir sıfat almış. Okulun bütün öğretmenleri derken okulun öğretmenleridir. Orada bütün kelimesi öğretmenler, öğretmen e, tamlananını ne yapmış arkadaşlar? E, nitelemiş, e, daha doğrusu belirtmiş, öyle diyelim. E, dolayısıyla bir karma tamlama oluşturmuş. Soru bankasının ilk sayfası derken gene burada da e, tamlayan ve tamlanan e, başka kelimeler alarak e, karma tamlama niteliği göstermiş. E, dostlarımızın vefa örneği davranışları derken gene burada da arkadaşlar ne yapılmış? Tamlanan ve tamlayan e, arasına e, ek e, kelimeler girerek e, karma tamlama niteliği e, oluşturmuş arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz e, husus arkadaşlar, belirtili isim tamlamasının e, araya e, ek e, araya e, kelime alabileceği, e, bunun dışında e, araya kelime e, belirtisiz isim tamlamalarında arkadaşlar e, girmez. Buna da dikkat edelim. Arkadaşlar e, araya sıfat dışında sözcükler de e, isim tamlamalarında ne yapabilir? Girebilir. Mesela gözlerimin sel gibi yaşı akar derinden e, dediğimiz zaman e, gözlerimin yaşı e, tamlamasının arasına sel gibi e, derken orada bir edat grubu ne olmuş? Girmiş. Senin de suçun var, senin suçun derken orada da de bağlacı ne yapmış arkadaşlar? Araya girmiş. Demek ki sıfat dışında da e, isim tamlamalarının arasına kelimeler girebilir. Sizin bana düşmanlığınız var herhalde cümlesinde sizin düşmanlığınız e, tamlamasının e, arasına bana zamiri girmiş. Sokağın her gün temizliğini bu kadın yapardı derken gene sokağın temizliği e, arkadaşlar burada her gün e, girmiş e, e, araya. Okulun artık sorunları çözümlenmişti derken gene artık e, kelimesini orada e, görüyoruz zarf olarak. Son yolcunun gömüldü yolda son adımları derken gene orada bir eylemi görüyoruz. Dolaylı tümleci görüyoruz. E, sıfatı görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamlayanla tamlanan yerde değiştirebilir. Bu konuya da değinelim. Özellikle e, üniversite sınavlarında e, bu Konuda e, soru çıkabilmekte. E, tamlananın tamlayandan önce gelmesi durumuna e, arkadaşlar biz tamlayanla tamlananın yer değiştirmesi e, diyoruz. Özellikle e, bu durumu biz e, şiirlerde, şiir mısralarında e, görüyoruz arkadaşlar. Örneklendirirsek, gizli arzuları var bunda bütün ülkenin derken e, ülkenin gizli arzuları arkadaşlar bir tamlama. Bekledik hiç gelmeyen yağmurunu göklerin. Göklerin yağmuru. Burada tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Bu firar aklına nereden, ne zaman esti senin, senin aklına derken arkadaşlar e, burada da gene yer değiştirmiş. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur derken e, gene burada tamlayan ve e, tamlanan değişmiş. Değil mi? Sırtı, Sakarya'nın sırtı e, arkadaşlar burada tamlayan ve e, tamlananın yer değiştirdiği kelimeler. Gene arkadaşlar bir başka husus e, tamlayanı düşmüş isim tamlamaları. Burada da e, arkadaşlar bu tür isim tamlamalarında da tamlayan düşer ve biz tamlanandan e, bunun isim tamlaması olduğunu e, ne yaparız? Anlarız. Tamlayanı e, kişi zamiri olan isim tamlamalarında arkadaşlar e, tamlayan e, düşebilir. Bu durumda sadece tamlanan e, kullanılır. Tamlayanı düşmüş isim tamlamaları iyelik ekleri yardımıyla bulunur. Yani biz orada iyelik ekli bir kelime gördüğümüz zaman onun e, eğer e, tamlayanı yoksa tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması olduğunu oradan çıkarabiliriz arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Akdeniz'in dalgası gönlüm kadar taşmadı. Kimin gönlü? Benim gönlüm. Değil mi arkadaşlar? Orada bakın tamlayan ne yapılmış? E, düşürülmüş. Hey ne dağsın ki dalgam zirvene ulaşmadı derken kimin dalgası arkadaşlar? Benim dalgam. Kimin zirvesi? Senin zirven. Burada bakın tamlayanlar ne yapılmış? E, düşürülmüş. Dersimizin sonunda e, konumuzu dinlediğiniz için e, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda e, ve dersimizde buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşunu da like'larsanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.